Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde olumsuzlukları yapacağız. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş değil, biraz hızlı ilerliyoruz sanki. Evet, olumsuzluk yapmak için arkadaşlar ne pas kalıbını kullanıyoruz. Ne ve pas arasına fiil geliyor arkadaşlar her zaman. Özne, sonra ne, sonra fiil, sonra pas. Örneğin, ce sont tes chaussures. Bunlar senin ayakkabıların mı? Non, ce ne sont pas mes chaussures. Hayır, onlar benim ayakkabılarım değil diye cevap veriyorum. Mais attention. Dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Artık bunu sık sık duyacağız arkadaşlar. Ama diye başladığımız cümleleri sık sık duyacaksınız. O yüzden alışacağız. Un, une ve des varsa eğer bir cümlede, yani soru cümlemizin içinde un, une ve des varsa bunları olumsuz cevap verirken bu cümleye her zaman de kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin, elle a un sac. Elle a un sac, onun bir çantası var mı dedik. Non, elle n'a pas de sac. Hayır, onun çantası yok. Burada de arkadaşlar hiçlik anlamını veriyor. Bu şekilde aklımızda kalması gerekiyor. Il a des lunettes. Bakın des lunettes çoğul. Lunettes de her zaman çoğul kullanılıyor arkadaşlar. Non, il n'a pas de lunettes. Gördüğünüz gibi buradaki des olumsuzda de oldu arkadaşlar. Ama bunu de yaparken lunetteki s'i kaldırmıyoruz. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii bu konuşmada belli olmuyor ama s'in konulup konulmadığı yazışmalarda önemli. Il a des chaussures noires. Onun siyah ayakkabıları var mı? Gördüğünüz gibi chaussures çoğul ve ne demiştik? Chaussures feminen bir kelime, feminen bir isim. O yüzden noir da feminen ve çoğul arkadaşlar. Buna cevap verirken de non, il ne porte pas de chaussures noires. Burada farklı bir fiil kullandım ama buna il n'a pas da diyebilirdik. Porter fiil arkadaşlar bir giysiyi giymek.
Olarak kullanılıyor ama aynı zamanda taşımak anlamında. Yani biz de kullanıyoruz e, taşımak fiilini giysilerde. Burada da o şekilde kullandım. Non, il ne porte pas de chaussures noires. Olumsuzlarda dikkat etmemiz gereken bir noktada arkadaşlar. Şurada non, il n'a pas de lunettes dediğimde gördüğünüz gibi N'nin yanındaki ö düştü. N apostrof A koydum. Çünkü Fransızca'da ne demiştik? İki tane sesli harf yan yana gelmez. Yani Ö ve A yan yana gelmez. O yüzden Ö düşer. Yukarıya bir apostrof koyarız. Non, il n'a pas de lunettes. Sesli harfle başlayan fiillerimizde bu her zaman olacak arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Sorularınızı yine videonun altına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.